Evet arkadaşlar, o karışımına devam ediyoruz. Şu an içinde duruyor. Nasıl gitti? Nasıl alacağım? Al, al. Ay, karpuz gibi çok kötü. Ay, hep yayıldı etraf. Neyse toplarız. Canınız sağ olsun. Bir kere daha suya sokalım. Yoksa ben öleceğim bu kokudan. Gel buraya. Görüyor musun? Güzelce ne sokuyoruz ledlere. Ledlere bak. Çok güzel ledmiş. Power by Samsung LED. <laughs> Şimdi ne yapabiliriz bunu? Ben bir oturayım, düşüneyim. Bunun için sizi 2 dakika bekleteceğim. Evet arkadaşlar, sadece bir şey tahmin edin. Bir kişi geliyor, sizi alıyor ve bakın nereye götürüyor. <laughs> Tabii ki de buraya atacağız. Şöyle bir düzenleyelim. Tamam, sanırım oldu. Hatta durun da şu şöyle yükseğe koyalım. Tamam. Kapatıp makinemizi tekrar çalıştırıyoruz. Çalış. Ha tamam, adam oldu. Bakalım. Orada rahatça duruyor. Şimdi biz bir iki dakika bekleyelim. Bu olana kadar da ne yapacağımızı düşünelim. Evet arkadaşlar, çıktı. Şimdi ben buraya ne getireceğim? 2 dakika lütfen bekleyiniz.
Getirdim. <laughs> Şimdi bunu test edeceğiz. Tamam, güzelce ne köpüklendi. Reklam değildir. Güzelce de oldu. Şu kablolara bir bakın. <laughs> Herkesin gözleri yaşta şu an, niye yaptın diye. Hala duruyor. Asıl benim gözler yaşta. Annem eve gelince beni ne yapacak acaba? Oh! Neyse. Evin şeyi çok olduğu için ondan dolayı çalışıyor şu an. Ama koymadım yani. Çok fazlaydı. Şöyle. Ne ekleyebilirim buna başka? Hemen bir tane suya atıyoruz. Şu an hep bok oldu. Ledlerini sökmeye çalışacağız. Maket bıçağıyla daha çok acımasız işlemden geçireceğiz. Şu an orada. Ama bir dakika. Azıcık buzlukta dursun şu. 2 saat bekleyecek. Dursun. Hatta bu arkadaşlar 10 dakikaya kadar bekleyecek burada. Şu an izleyeceğim zaten burada. Biz arkadaşlar ne yapacağımı düşünüyorum. Bu eşyalara belki bir şey yapabilirim. Tamam. Ne yapacağımı fazlasıyla düşünüyorum fakat aklıma hiçbir şey gelmedi. Arkadaşlar bir 5 dakika bekleyelim. Lütfen. Futbol iyidir de cam olduğu için yapamadım. Ha siktir. Bak dedim işte futbol iyidir ama cam olduğu için yapamam diye. Az önce gökkuşağı denedim. Dursun burada, annem benim ağzıma sıçacak. Uy, gol Neymar. Aşağıya bakayım. Kübra abla.
Hadi ya. Hızlı geçsin şu birkaç dakika. Allah. Ne oluyor amık? Dede gel beni sik. Lan dede. Dede gel beni sik. İyi tamam. Örtük. Gel dede beni sik dedim. Tamam örtüyorum örtüyorum. Merak etme. Bir arkadaşlar 8. dakikaya gelsin. 8. dakikada yapalım. En son arkadaşlar daha fazla işkence de yaptıracağım. Şu ocağı görüyor musunuz? LED'i görüyor musunuz? Açalım. Bunu yapacağız. <laughs> Miraç bırak bisikleti. Ya bırak. Neyse bir 8. dakikaya gelsin. Ondan sonra bahçede korkunç deneylere de başlayalım. Ama önce bir yakıcı teste geçelim. Bakayım bir dakika. Hehehe. Muhehe. Yanıyor şu an ocağımız. Nerede o benim güzel aletim? Ah. Buradaymış be ya. Çok üşümüşsündür. Ben sana yeni şeyler de getireyim. Çok üşüdün. Peki azıcık fazla ısınmaya ne dersin? Düştü. Hazır mısın? Oo. Devamını getir. Nazikçe ocağa atacağız. Yanıyor şu an.
Oo. Kötü olmuş. Ama biz daha kötü yapacağız. Çünkü biz bir piçiz. Ledlere de geliyor iyice. Ledler gidiyor. Yanıyor, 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 yanıyor. Yanıyor. Yanmıyor. Arkadaşlar çok fena yandı bu. İyice bir açalım şunu. Bir dakika. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar. Yandı. Yanıp yanıp duruyor. Azıcık fazla da yanıyor arkadaş. Hassiktir. İçindeki her şey eriyor. Şu an. Bir tane durduralım azıcık. Ama bu daha kötü. Biz tabii ki ne yapacağız? Daha kötüsünü yapacağız. Hatta yapmayalım, gerek yok. Yaptığımız kadar yapıyoruz işte. Yanıyorsun Fuat abi. Oğlum sigara külüne benziyor. Ok. Asiktir. Ama motor çok fazla ısındı. %100. O yüzden bunu buraya koyacağım. 2 dakika. İnşallah alabiliriz. Alabileceğimi pek olarak inanmıyorum. Asiktir. Yanmış. Çok kötüydü. Yandı. Ama şu an daha kötü.
Bakalım hala sağlam mısın? Bir suya atalım seni çünkü canıma yaktığın için sana bir ceza. Bırakmayacağım oğlum seni. Yakacağım hatta, öldüreceğim seni. Su akıtıyor lan her yerinden bu. Herhalde çok fena yaktık. Dozunu azıcık fazla abarttık. Tamam. <laughs> Bu işkenceler bitti. Artık daha kötüleri gelecek. Yanmışsın. Tamam. Alalım. Normal. Allah. Bir kablosu kopmuş. Yandı resmen. Bitti. Kül oldu. Ne oldu lan? Ben şeyimi açık unuttum. Tamam. Şimdi arkadaşlar yükseklik test. Şuradan bir çıkayım. Durduralım. Evet. Bakalım buraya karşı dayanabilecek misin? Dayandı lan. Bir dakika.